Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz üzere sizlere belli bir fiyat aralığında alınabilecek araçlardan bahsedeceğim. Hangi araçlar alınırsa daha mantıklı olur, bu konuları işleyeceğiz. Bunlardan birkaç bölüm sürebilir. Siz de atlamadan izlerseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar ilk başta on bin ile yirmi bin arasındaki araçları inceleyeceğiz. Hani bakalım var mı, alabilir miyiz? Hani alırsak dikkat edebileceğimiz konular nelerdir? Sonuçta her fiyata göre bir araç var arkadaşlar piyasada. Tabii yüksek olarak bunların fiyatları mevcut. Yapabileceğimiz bir şey yok bu durumda arkadaşlar. Araba alacağımız zaman sarı siteye girdiğimizde neye dikkat etmemiz gerekiyor? Yani nasıl ayırmamız lazım? İlk başta kendimizde bütçemizi belirlememiz gerekiyor. Belirlediğimiz bütçeye göre bir filtre yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bunun sınırı çıkmıyor. Çünkü on daha vereyim bunu alayım, on daha vereyim bunu alayım dediğimiz zaman biz de zorlanıyoruz. Bu durum hani herkes kendini ilgilendiren bir şey. Şu an otomobil yani sedan, hatchback sınıfı bir araçlara bakacağımız için arazi tarzı araçlara talep olursa bir sonraki videoda bakabiliriz. on bin ile yirmi bin T L arasında bir fiyat bütçemiz var bizim. Yani böyle bir bütçede o zaman düşünebileceğimiz Renault'ların R on dokuzları, Tofaş'ların Doğan Şahinleri, Fiat'ların Tempra'larını düşünebiliriz. İlk başta aklımıza gelen seçenekler bunlardı. Bu kategorideki tüm ilanlar dersek fiyatımız maksimum bizim yirmi bin T L, minimum on bin T L arasını fiyatlandıralım. Şimdi bu tarz bu fiyatlarda bir araba aldığımızda bizim yapmamız gereken kendi bulunduğumuz şehirden, ilden araç bakmamız bizler için daha önemli olacaktır arkadaşlar. Çünkü zaten hani belli bir bütçeyle alıyoruz. Başka bir şehirde bulsak bile git gel hani iyi bir pazarlık sonucu elde edebilirsek gidilir ama diğer türlü bizi zorlar arkadaşlar. Ankara'dayım. O yüzden bunu da fiyatlandırdığımızda sonra adres bölümümüzde seçtik Ankara'yı. Şimdi burada gelişmiş sıralamayı en yüksek diyelim. Çünkü yirmi bin, sen bunu pazarlıkla illa bir pazarlığı vardır. on sekiz on yedi bin lira alabilirsin. Evet, yirmi bin bir bütçen varsa yani bir iki lira da üstünde para olması lazım ki hani bunun sonrası noter işlemleri falan filan da oluyor arkadaşlar. İlla ki yani aldığımız fiyatın birazcık üstüne harcayabiliyoruz. Şimdi piyasada Tofaş, Skoda, Favorit, Renault Broadway tarzı araçlar mevcut. Şimdi bizim burada bak bakacağımız modellerde bu fiyat aralıklarında motoru illaki çoğunlukla yüzde doksan değişmiş oluyor.
Eyvah eyvah eyvah.
Yatakları sardık. Bu sefer yatağı sardık işte.
Bu modellerde, bu tarzlarda aldığımızda biraz daha genç işi bakmamız bizler için daha iyi olacak. Yani farklı bir sonuçların çıkmaması için mesela seksen yedi model değil de hani daha doksan ikilere falan çıkalım, çıkabiliyorsak, yani deneyebiliyorsak. Şimdi doksan üç model favorit var. Şimdi girdik ilanımıza. Bu tarzlarda tabii hani boya durumu kesinlikle vardır. O yüzden boya var mı yok mu diye araştırmamıza bence gerek yok. Bu benim düşüncem. İç aksamına baktığımızda fotoğraflarda gördüğümüz gibi yani biraz bunların diri durduğunu anladığımız takdirde, yani tabii ki önceden bir arama sorma durumu mevcut olacak. Diri durduğunu anladığın zaman yani boyaya da takılmamamız gerekiyor. Orada iç kısımdaki torpido kısımlarında çatlamalar meydana gelebiliyor. Zaten tamponluk bir mesele yok. Hani o yüzden bu arabada yani senin ihtiyacını karşılayacak mı? Çünkü bir bagajı küçük. Bagajı küçük olduğu için bunun yerine bir bu fiyatta bir sedan almam daha mı mantıklı? Çünkü tüp de olacak bagajda derken dolu olacak arkadaşlar. Bir de diri, diri durması önemli. Yani sonradan takılmış tamam edilebilir, değişebilir. Şu kapağı sonradan değişebilir. Ama tam fonksiyonlu olmasa bile işimizi görecek fonksiyonda kapatıp açması da önemlidir arkadaşlar. Bu arabada bak yazmamış hani hatasız boyasız diye. Çünkü boya vardır illaki. Ondan dolayı boyayı takılmayacaksın. İç aksamında diriliğine bakacaksın arkadaşlar. Hangi araçların ne fiyat olduğunu sizlerle beraber ben de yeni görüyorum. Satarken sizlere hani sıkıntı çıkartmasın, daha çabuk elden gidebileceğini düşünebileceğiniz tarzdaki bir arabalara yönelmeniz sizler için daha iyi olur. Burada dört beş tane fotoğraf koymuş. Bir ilanda dört beş fotoğraf alıcısı için bir dezavantaj oluyor. Çünkü adam dört beş fotoğraf koyuyor. Bakıyor yani fiyatı tamam makul, arıyor gidiyor, olmuyor. Taksi çıkmasıymış arkadaşlar. Sarı renkten mavi renge boyanmış. Bu boya bizim ülkemizde sadece sorun olduğu için
Hadi diyelim ki boyalı çıktı. Oğlum hepsi boyalı. Diğer araçlar boyasız mı?
tabii ki herkes buna takıntılı olacak ama dokuz yüz üstü araçlarda boyaya bakmanızı tavsiye etmiyorum. Fiyatlarına göre ucuz olması bir tık daha bu araçlara yöneltiyordu bizi. Fakat tabii üstteki araçlarda her türlü bir yükselme oluyor. Alttakiler de otomatik bizim neyimiz eksik diyerek onlarda da yükselme oluyor. Şahines, Doğan, Kartal. Bu, bu üç arasında ihtiyacımıza göre bakmamız lazım. Çok eşyamız varsa ben Kartal almanızı tavsiye ederim. O da satılıyor. Normal ben gidip götürsün beni diyorsanız Şahin alabilirsiniz. Yüksek torpido istiyorsanız Doğan alabilirsiniz. Yani bunları sizin hani isteğinize göre zaten her türlü ya jantı değişmiş oluyor ya oynanmış oluyor. Bir türlü bir şeyleri değişmiş oluyor. Hani siz ilanlarda sıraladıktan sonra alabileceğiniz makul olan, yani size de uygun, yok bunun bu jantını değişmiş, yok ince lastik olmuş, bunlara takıntılı olmayacaksanız Yani ona göre zaten her aracın bir fiyatı var ve o fiyata göre de alıcısı var. Yani şöyle baktığınızda temiz durabilir ki temiz de duruyor ama sizi ilk bir bu tarzlarda ilk baktığınızda eğer diri duruyorsa, evet bu diri duruyor diyorsanız bagajını içine bakıp çürük çarık var mı onları incelemeniz gerekiyor. Yoksa kapının iç kısımları, fitil kısımlarını incelemeniz gerekiyor. Genelde oralardan su aldığı için oralarda çürük oluşuyor arkadaşlar. Bir de motor kısmını diyeceğim. Motor kısmında da hani illaki bir bildiğiniz, tanıdığınız bir ustaya götürürseniz, çünkü bu tarz arabaları kendi baktığınız ilinizde, yaşadığınız ilinizde baktığınız için o yüzden orada illaki hani vardır, yoksa da çevrenizde vardır. Araba alırken aldığınız kişinin ekspertizinde sakın götürmeyin arkadaşlar. Kendiniz bilmiyorsanız bile internetten bakın, bulduğunuz bir ekspertize götürün. Sonradan baş ağrımasın. Yani internette görüyoruz, yaşıyoruz, başımıza geliyor. Sonradan töhvah demeyelim bu duruma. Bu araçların, bu fiyattaki araçların genel olarak alımı satımı hızlı gidiyor arkadaşlar. Çünkü Tofaş Ankara'da bak ilanlarda bile, ben Ankara'yı belirttim ama hani burayı hiçbir şekilde belirtmiş olmasaydım, şöyle aradığımız zaman hani hangisinin daha çok piyasada olduğunu görecektiniz. Yine Tofaş piyasası önde götürüyor. Bu fiyat aralığında on bin ile yirmi bin T L arasında altı yüz kırk beş tane ilanı var bunun. Diğer arabalara nazaran arkadaşlar. O yüzden bu arabayı demek ki çok alınıp çok satılabiliyor. Bu araba ilanda çok duruyor. Tabii hani bir iki tane olması da bunun çok hemen gittiği anlamına da gelmiyor. Tabii ki satabilirsiniz ama ihtiyaç dahilinde. Çünkü bu fiyatlar yarın bir gün aldığınız zaman ihtiyacınız olabilir. Bir an elden çıkartmak isteyebilirsiniz. O zaman elden çıkartabileceğiniz tarzda bir araba alın. Hani sedan alacaksanız diye en çok satılan markanın sedanını alın. Yani hatchback alacaksanız yine en çok mar- satılan markanın hatchback'ini alın. De, tabii temizlik yönünden hani boyayı sorun yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde ise, çünkü on yirmi bin klasmanında inceleyebileceğimiz tarzda bunlar var. Tabii ki illaki var modellerinde o fiyata satılan ama tutulan modelleri ele almamız gerekiyor. Çünkü diğer türlü üç yüz dört yüz bin tane ilan var arkadaşlar. Hepsini tek tek bu şekilde bakamayız. Hani ben alınabilirken dikkat edilecek şeylerden bahsediyorum. Diğer bölümümüzde otuz bin ile elli bin T L arasındaki fiyatlardan bahsedeceğiz. Bakacağız hangi araçlar o sırada var. Tabii yine bu araçların da illaki orada da muadili vardır. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.